Herkese yeniden merhabalar. Var Online kullanıcılar için düzenlediğimiz her hafta iki kişiye forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerine katılmak için Var Online uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk 100'e giren kullanıcılar arasında olacağı için ne kadar çok VAR anketini oylarsanız puanınız o kadar çok artacaktır. Yeni kullanıcılarımız için hemen birkaç örnek göstermek istiyorum. Ekranın sol üstündeki VAR bölümüne tıkladığınızda hafta hafta VAR sayılarını görebilirsiniz. Mesela 24. haftada 9 tane VAR soru sormuşuz. Bir örnek gösterelim. Beşiktaş Antalyaspor maçının 53. dakikasında Alassane Ndao'nun pozisyonunda offside var mı demişiz. Evet arkadaşlar, uygulamayı indirdiğinizde bildirimlerinizi de açtığınızda sizlere bu şekilde gelecek. Siz de buna evet ya da hayır şeklinde cevap vererek puan kazanacaksınız. Puan kazandığımızda ne oluyor? İlk 100 listesi belli oluyor. O nerede? Hemen sağ üstte istatistikler bölümünde. Evet, bu listeyi sürekli kontrol etmenizde fayda var. Çünkü puanlamalardan dolayı burada sıralama sürekli değişmektedir. Burayla ilgili geçmiş videolarımda da bahsettiğim gibi biliyorsunuz bizler çekilişleri salı günleri yapıyoruz. Listemizin belli olması için de pazartesi gecesi bütün puanlar sıfırlanıyor ve listemiz belli olmuş oluyor. Eğer sizler salı gününden itibaren oylamalara katılıyorsanız burada kazanmış olduğunuz puanlar bir sonraki haftanın çekilişine puan olarak yansıyor. Mesela şu anki liste bir sonraki haftanın çekilişine katılacak arkadaşların listesi. Burada hemen sağ tarafta da bir puanlama tablomuz var arkadaşlar. Bunu da buradan inceleyebilirsiniz. Burada da hangi vardan ne kadar puan aldığınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi bizim bu haftanın esas listesi nerede? Size hemen onu da göstereyim. O da burada. Evet, bu haftanın çekilişine hak kazanan arkadaşlarımız bu kişiler. Şöyle gösteriyorum. Ben bu listeyi aldım. Çekiliş sayfasına kopyaladım. Size onu da gösteriyorum. Evet. Şu anda burada her şey hazır durumda. Şöyle gösteriyorum. Evet. Eğer siz de hazırsanız hemen bu haftanın kazananlarını belirliyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Mackafa, ikinci sırada Galatasaray. Evet, kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Kazanan kişiler ne yapacak? Kazanan talihlerimizin rope@rope.com.tr adresine kullanıcı adı, ad, soyad, adres, telefon, forma, beden ve son olarak uygulamadaki profil bölümünden kullanıcı adınızın yer aldığı yerin ekran görüntüsünü alıp bütün bu bilgileri eksiksiz olarak rope@rope.com.tr adresine e-mail olarak göndermesi gerekmektedir. Ekipteki arkadaşlar gerekli incelemeleri yaptıktan sonra forma siparişlerinizi verip kargolarınızı gönderecekler. Evet, kazanan arkadaşlarımızı tekrardan tebrik ediyoruz. Siz de böyle her hafta düzenlenen çekilişlere katılmak istiyorsanız Var Online uygulamasını indirin, VAR pozisyonlarını oylayın ve çekilişe katılın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere, hoşçakalın.